Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle Ankara'da Deniz Dünyası'na geldik. Şimdi size içini falan göstereceğiz ama ilk önce dışını göstereceğiz.
Arkadaşlar burası Ankara'da. Keçiören Belediyesi'ne bağlı.
Şimdi içine
Arkadaşlar biz şu anda bilmiyoruz açık mı? Geldik bakıyoruz. Bugün günlerden salı. Açıkmış arkadaşlar. Pazartesileri kapalıymış. Bilginiz olsun. Evet, giriyoruz içeriye.
Ha, güneş geliyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi içeriye giriyoruz.
İçeriye giriyoruz arkadaşlar.
Keçiören'de burası. Kalaba Spor Tesisi var karşısında. Navigasyondan çok rahat bulunuyor. Otopark sıkıntısı yok arkadaşlar. Bakalım içeride neler var. Evet arkadaşlar, hemen buradan içeriye girdik. Hemen biz soldan başladık. Yani insanın yüzünde bir gülücük oluşuyor. Çok gerçekten güzel bir yer.
Şurası balık balık.
Arkadaşlar burada da balıkların isimleri ve yaşam süreleriyle ilgili, bölgeleriyle alakalı bilgiler var.
Babam da video çekiyor.
Hamsi var. Hamsi. Hamsi evet.
Antas var.
Evet arkadaşlar, derinlik falan harika. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar.
Tam yemelik.
Evet arkadaşlar, <clears throat> karagöz, kefal, mırmır bölümü burası. Normalde yediğimiz balıkları da burada görmek biraz tuhaf olmadı değil. Burada cerrah balıkları var. Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar.
Evet, cerrah balıkları var burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan girdikten sonra, şuradan girdikten sonra şöyle burada bir yuvarlak çizdik. Orta bölümdeki balıkların çok fazla isimleri yazmıyor. Ama şu kenarda güzel bir ambiyans yapılmış. Hemen şuraya döndüğümüzde balıkların içine dalıyoruz arkadaşlar. Evet, en güzel nokta burası.
Balık yok burada. Bu ne?
Evet arkadaşlar, burası iyi düşünülmüş. Köpek balığı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan girdik. Bu bölümden geçtikten sonra hemen bu bölüme geçiyoruz. Bakalım burada bizi neler karşılayacak arkadaşlar. Evet, gayet başarılı dizaynlar yapılmış arkadaşlar. Gayet güzel. Burası bu arada çok büyük arkadaşlar. Belki küçük görünebilir ama çok büyük. Şöyle insanlarla orantı kurarsanız. Barbus balığı arkadaşlar. Arkadaşlar, burada bir köpek balığı ambiyansı yapılmış. Burada Roma dönemine ait bir ambiyans. Ciklet balığı var burada. Burası ciklet bölümü. Evet arkadaşlar, burada piranalar var galiba. Evet, pirana balığıymış.
Burada köpek balıkları var arkadaşlar. Çok büyükler arkadaşlar. Yani alışılmışın dışında büyükler bize göre. Belki normal köpek balığına göre büyük değil ama. Burada da mersin balığı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu bölümden geldik. Şimdi deniz kabuğu bölümü burası anladığım kadarıyla. İnanılmaz değişik deniz kabukları var arkadaşlar.
Bu deniz kabuğu mu yoksa böcek mi?
Evet, o deniz kabuğu olmuş artık onun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yani burayı benim göstermeme değil de sizin kendiniz gelip canlı canlı görmeniz tavsiye edilir. Evet. Vatoz iğnelerini görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada da değişik akvaryumlar. Şurada bir bölüm var. Orayı birazdan deneyimleyeceğim. Galiba içine giriyoruz arkadaşlar. Yani tavsiye edilir arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Evet, kaplumbağalar da düşünülmüş. Evet, değişik akvaryumlar. Bakalım buralarda neler var. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Siz geldiğinizde detaylı gezersiniz. Piton yılanı da burada görmek mümkün. Evet. Evet arkadaşlar, burada muhtemelen timsah var. Yazıyor mu bir yerde bakıyorum. Evet, yazıyor. Timsah varmış arkadaşlar.
Timsah.
Evet arkadaşlar, şu an akvaryumun içindeyiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi burayı dışarıdan göstereceğim size. Şuradan girdik arkadaşlar.
Buradan girdik.
Şuradan giriyoruz.
Sonra ben
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası az önce bulunduğumuz nokta. Arkadaşlar, değişik bir akvaryum diyebiliriz.
Güzel arkadaşlar, gelin. Yani mutlaka bir dolaşın yani. Değişik bir yer yapmışlar. Gayet güzel, başarılı diyebiliriz.
Şu siyah gözlü kurbağalarını şuraya koyalım.
Evet arkadaşlar, biz o çıkıştan çıkmadık. Tekrar geri döndük. Çıkış yazan bölümden çıkmadık. Çünkü şurada biraz, biraz önce çok kalabalıktı. Şimdi çok kimse yok. Burada bir fotoğraf falan çekiliriz diye düşündük. O yüzden arkadaşlar şimdi geldik tekrardan. Yani girişten çıkacağız ama siz çıkıştan da çıkabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu bölümde kimse yoktu. Mükemmel fotoğraflar çekildik. Ailecek güzel oldu. Şimdi tekrar başladığımız bölüme geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık 45 dakika içeride kaldık. Şimdi çıktık arkadaşlar. Giriş ücretsiz. Tekrardan saatleri burada göstermek istedim. Yani pazartesi hariç akşam 6'ya kadar açık. Şimdi başka bir rotaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Herkese teşekkürler izlediğiniz için.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Deniz Dünyası Konya'da ona geliyoruz.
Ankara'da.
Ya çok güneş var ya. Şu taraftan çek.
<laughs>
Çok korkutucu.